Özka Topraksız Tarım'dan herkese selamlar. Açık alan argemizde yirmi beş yirmi sekizinci günlerdeyiz. Gördüğünüz gibi gelişimler bu şekilde. Şurada salatalık, kavun, karpuzlarımız var. Tamamen ölen bitkilerimizden kurtarabildiklerimiz şu anda bu şekilde. Süngerde kendimizin çimlendirdiği tohumlar var. Onları ekleyeceğiz diğer bir videomuzda. Şunlar şöyle. Hala kendini çok toparlayamadı. Bunlar da gördüğünüz gibi toparlayacaktır ama yavaş yavaş. Kimisi meyve vermeye başladı. Budamalarını yapmıştık. Short videomuzdan görmüş olmanız lazım. Yeni meyveleri var. Bunları artık almayacağız. Aslında alsak daha iyi olur ama e, almayacağız. Biz e, burada bir ticari iş yapmıyoruz sonuç olarak. Ama şunu almak istedim şu an. E, sadece biz burada hobi e, ve sizlere açık alanda topraksız tarım oluyor mu? Bunu göstermeye çalışıyoruz. Yine burada kavunlar, karpuzlar gördüğünüz gibi devam ediyor. Şu şekilde kök gelişimlerini de göstereyim. Şurada yine çiçeklerimiz var. Bunlar bu şekilde. Biberlerimizi eklemiştik en son. Ee, biberlerimiz çok bir gelişim göstermedi. Ufaktan kök salınımları var bunlarda da. Ee, ama onlar da yine şuralardan koltuk falan vermeye başlamışlar yani gördüğünüz gibi. Bunları da almak lazım. Bunlar da yakında çiçek açacaktır. Burada rokalarımız var. Görüyorsunuz rokalarımızı. Şöyle onların da kök salınımlarını. Oo, çok gitmiş. Kök salınımlarını göstereyim. Bunlar da gayet iyi gelişiyorlar ama rokalarımız çok sıcaklaştı havalar bir anda. Yani e, soğuk giden hava şartlarımız bir anda çok ısındı. Şu an burada gece gündüz farkı da çok fazla. Sabahları öğlen sıcağında otuz sekiz otuz dokuz kırk derecelere kadar çıkıyor. E, bu da rokada tabii böyle çiçeklenmeye maruz bırakıyor. Burada bir budama yapmak lazım. Burada maydanozlarımız vardı. Maydanozlarımız kendini çok toplayamadı işin açığı. E, daha sonrasında biz onları budadık. Şöyle göstereyim. Bakın bunlar da tabii kök falan saldılar ama kendilerini çok toplayamadılar. Bu budamanın arkasına gelişirse gelişecekler. Kıvırcıklarımız. Kıvırcıklarımız gördüğünüz gibi. Onları da şöyle göstereyim kök salınımlarını falan. Gayet güzel. Hop. Çıkmıyor. Çok uzadığı için kök çıkartamıyorum. Şu anda kıvırcıklarımız da bu şekilde. Bunların başına birçok şey geldi. Bunu tekrar sisteme koyarız. Gördüğünüz gibi şu anda üretim bu şekilde ilerliyor. Ee, E C ve P H seviyemizden bahsedelim yine. E C seviyemiz şu anda bin iki yüz elli bin üç yüz civarlarında, P H'ımız da altı nokta sekiz civarlarında. Ee, üretim bu şekilde gidiyor. Daha fazla topraksız tarım içeriği için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Tüm topraksız tarım ürünlerine web sitemiz üzerinden ulaşabilirsiniz.